Hisarönü Körfezi'nin güzel, korunaklı, muhteşem koyu Dirsekbükü'ndeyiz. Buradan çıkacağız. Biraz sonra demirimizi alıp Yeşilova Körfezi'ne geçeceğiz. Hedefimiz Ada Boğazı. Oraya gidene kadar kuzey tarafımızda birçok koyda göreceğiz. Yeşilova Körfezi korunaklı bir körfez. Ancak denize girilecek, korunacak, deniz yapılacak yerler kuzey yakasında. Dağlarla, çorak dağlarla çevrili. <laughs> Hisarönü Körfezi'nde olduğu gibi çam ağaçları, yeşillik yok. Tamamen çorak bir bölge. Kuzeydeki koylar korunaklı, güneydekiler ancak günübirlik denize girmek için müsait. Biz Coast Guide TR sitemizden buraları gece kalınmak için refere etmiyoruz. Evet, demirimizi alıyoruz Dirsekbükü'nden Yeşilova Körfezi'ne, Ada Boğazı'na gidiyoruz. İyi seyirler. Atabol Burnu açıklarında çok canlar yakmış meşhur Atabol Kayası. Aman kaptan dikkat. Yeşilova Körfezi'ne girdik. Atabol burnunu döner dönmez küçücük, minnacık bir koy var. Korunaklı güzel bir koy. Tertemiz suları var. Çanak koyundayız. Demirimizi ilk oraya atıyoruz.
İskele tarafımızda Ayaca Koyu. Ayaca Koyu'nu bordoluyoruz. Ve şimdi de Tavşan Adası Koyu. İskele tarafımızda mercimek kadar küçük Mercimek Koyu. Ada Boğazı'na geldik. Demirimizi attık. Koltuklarımızı aldık. Kiseli Ada'dan koltuk aldık. Güzel bir yer, tercih edilen bir yer. Turkuaz bir denizi var. Bir tarafta Kızılada, bir tarafta Kiseli Ada, uzakta Bozburun, dar, ince, sığlık bir kanal var. Esas önemli olan buradaki kanalın sığlığı. Bu kanal alanına da demir atılıyor. Alargada kalanlar oluyor ama bu bir tercih meselesi. Çok iyi bilmek gerekiyor. Rüzgarlar arttığı zaman, dalgalar arttığı zaman o alanlar tehlikeli olabiliyor. Onun dışında kalabalık olduğu için burası kıçtan kara olmakta her iki adaya da fayda var. Buranın en tehlikeli şeyi fareleri.
Anormal fare var. Çünkü her iki adada da hayvan beslemesi yapılıyor. Keçiler besleniyor. Sabah erken saatlerde bu keçileri, hayvanları besleyenler su ve yiyecek ikmali yapıyorlar. Adalara ikmal yapılınca fare de bir türlü eksik olmuyor. Yani bu denizcilerin bıraktığı çöplerden, kötü malzemelerden oluşmuş bir fare değil, gerçekten beslenmekte olan bir şey. Sıklıkla giriyorlar teknelere. Bu yüzden bütün teknelerde fare aparatları var. Gelir gelmez herkes bağlanıyor. Güzel bir yer, korunaklı bir yer. Akşamları esintisi var. Yeşilada Körfezi'nin en korunaklı, en güzel koylarından birindeyiz. Burada tekneler yoğun bir şekilde yaşadığı için yakındaki Bozburun'dan da ikmal yapıyorlar. Ama ikmal yapmaya kalkan süratli tekneler gündüz olsun, gece olsun burada demirdeki alandaki tekneleri ne yazık ki kaldırıyorlar. Bu alanın dışında sürat yapacaklarına tamamen bunun içinde sabahtan akşama kadar seyir yapıyorlar. Biri gidiyor, biri geliyor. Bu seyirler gece de devam ediyor. Gece devam eden seyirlerde bundan birkaç sene önce müessif olaylar da gördük. Botlar, ışıksız botlar birbirine çarpıştı ve can kayıplarına da sebep olan kazalar oluştu. Bu botlar yine aynı şekilde gece de geliyorlar. Ada Boğazı'ndayız. Daha ne anlatabiliriz? Ada Boğazı'nda Yeşilova Körfezi'nin güzel adalarının olduğu bir mevkiye gideceğiz. 3-3,5 millik bir yolumuz var. Değirmen Ada'ya gidiyoruz.
Sancak tarafımızda Datbükü. Datbükü'nü bordoluyoruz. Değirmen ve Suluca adalarına geldik şimdi de. Uygun havalarda günlük denize girmek için muhteşem bir yerdeyiz. Ancak iki adanın arasındaki sığlığa çok dikkat etmek gerekiyor. Evet, çekimlerimizi tamamladık ve birazdan demirimizi alıp başka diyarlara gideceğiz. Size oradan yeni görüntüler aktarabilmek için. Bizi Coast Guide TR sitemizden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, denizsiz kalmayın.